Teravihiyle, sahuruyla, iftarıyla, bereketiyle hoş geldin ya şehrü Ramazan. Bizler de Edessa T V ekibi olarak Rabia Meydanı'nda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu iftar çadırındayız. Yemek dağıtımları başladı, vatandaşa ikramda bulunuyor ve Ömer abimiz de şu an e, yanımızda. Ben Ömer abimizden bilgiler almış olacağım. Efendim e, Allah kabul etsin, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun.
E, görüyorum ki yemek dağıtımı yapıyorsunuz.
Sağ olun. Evet.
Efendim günlük ortalama kaç sayıda yemek hazırlanıyor vatandaşa?
Günlük bizim burada e, Cumhuriyet tesislerinde e, ekmeklerimiz, yemeklerimiz hijyenik ortamda üretilip e, iftara yarım saat kala falan buraya geliyor. E, günlük ortalama bin beş yüz iki bin kişiye yemek veriyoruz burada. E, ihtiyaç doğrultusunda yemeğimiz fazla kaldıktan sonra iftardan sonra tekrar insanlarımıza hizmet amaçlı yemekleri dağıtıyoruz. E, gerek insanlar olsun gerek biz olsun bu hayır yapan belediyeye çok teşekkür ediyoruz. Yani bu durumdan biz de memnunuz, insanlar da memnun. E, Allah eksiklerini vermesin diyorum.
Efendim e, menü olarak e, neler çıkıyor efendim?
Men, e, menü olarak e, tantunimiz çıkıyor, günlük çorbamız sabit her gün var. Kuru fasulyemiz çıkıyor, e, dün köftemiz vardı. E, beş altı çeşit yemeğimiz çıkıyor.
E, ekmeklerimiz, çorbamız, kuru fasulyemiz, pilavımız, biberimiz, domatesimiz sürekli burada mevcut. Gerek bu tarafta erkekler için, gerek o tarafta da bayanlar için sürekli e, her Ramazan ayında olduğu gibi bu sene de iftar çadırında e, insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz. E, yemeklerimiz dediğim gibi Cumhuriyet Tesisinde iftara yakın bir saatte orada hijyen bir ortamda çıkıp buraya gelip burada da insanlarımızı iftarlarını sağlıklaşmasını diliyoruz.
E, kaç sayıda e, çadır kuruluyor efendim?
E, şu an burada bizim kurduğumuz iki üç çadırımız mevcut. E, bir tanesi Topçu Meydanı, burası Topçu Meydanı. E, yukarıda bir tane daha var. Orada da açıyoruz. E, Haliliye Belediyesi, Eyyübiye Belediyesi de çadırlarını açıyor. Biz burada büyükşehir olarak hizmet vermekteyiz. E, yani dediğim gibi e, söyleyeceklerim bu kadar.
Ömer abi, e, diyelim ki e, sıra çok yetişmedi ama yemek bitti.
Evet.
O esnada nasıl takviye yapıyorsunuz?
E, şöyle söyleyeyim, e, yemek bittiği zaman yemek bitmeye yakın biz tekrar e, yetkili arkadaştan yemek temin ediyoruz. Yani hiçbir insanın buradan yemek almadan ayrılmasını istemiyoruz. Çünkü e, yemeklerimiz stoklu olarak geliyor. Stoklar da mevcut oluyor. Yemek bitti, müşteri insanlar varsa eğer yemeği tekrardan biz yetkili arkadaşlar üzerinden yemeği tekrar alıyoruz. Hiçbir insanı burada iftarı açmadan göndermiyoruz.
Tabii e, iftar sonrasında büyük etkinlikler de oluyor tabii.
Tabii tabii burada yan tarafta belediyemizin düzenlediği programlar var. Ee, keza bu sabah doğru bir de hazırlık yapıyoruz diğer güne hazırlığı. Yani her türlü etkinliği e, yapıyorlar. E, dediğim gibi yemekte de bütün insanlarımızı siz de görüyorsunuz şu anda. Kuyruğu da görüyorsunuz. Bütün insanlara hizmet ediyoruz.
Evet. Yani en azından e, vatandaş diyelim ki evine yetişemedi iftar saatinde.
Tabii.
E, konaklayacağı yer burası oluyor.
Tabii tabii. Bizi burada insanları memnun edip gönderiyoruz. Ee, insanlar da bizden memnun, biz de onlardan memnunuz. Yani bu Ramazan ayında e, bizlere ya da belediyemize bir Allah razı olsun demesi kafi bizim için.
Peki ekip olarak kaç kişi çalışıyorsunuz efendim?
Ekip olarak biz e, on üç kişi çalışıyoruz. Daha doğrusu yirmi altı kişi çalışıyoruz. E, iki hafta boyunca bir hafta bir ekip, diğer hafta bir ekiple devam ediyoruz. Tabii bu süreçte yardım etmek isteyen oluyor. E, dışarıda sivil insanlar da bize yardım ediyor. Sağ olsun zabıta arkadaşlar da burada bize yardım ediyor. Yani e, ekip olarak hizmete devam diyoruz.
Yani burada ekip tabii görevini biliyor. Herkese şu an dağıtım yapmışsınız.
Tabii tabii. Tabii her, tabii herkes çorbayı dağıtacak olan geliyor, ekmeği yemeğini dağıtacak olan arkadaşlar geliyor.
Herkes görevini biliyor.
Herkes kendi üzerine düşeni halayıyla yapıyor. Siz de dahil. Size de.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Rabbim e, hayırlı iftarlar nasip eylesin.
Teşekkür ederim. Sağ olun size de.
Orucunuz kabul olsun.
Cümlemizinki inşallah. Allah eksikliğini vermesin.
Ee, çünkü insanlara yardımda bulunmak hayra vesile olmuş gibidir.
Tabii tabii orası öyle. Siz de kazanç yaptığınız iş de buna bir vesiledir yani. Sonuçta böyle bir insanlara biz yardımımız dokunuyor. Sizin de şu an bu zamanımız önemli, çok kıymetlidir.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler dilerim.
Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu iftar çadırındasınız.
Evet.
Yemek sırasındayız.
Evet.
Ee, peki efendim, e, memnun musunuz yemeklerden?
Çok çok memnunum. Allah razı olsun.
Evet. Evet.
Allah belediyeden razı olsun. Allah bu devletten kaza bela vermeye.
Evet.
Böyle yemek nerede var?
Evet.
Çok güzel verirler. Yeşil biberler, çeri domatesler, hele neler neler var. Belediye sağ olsun. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Eyvallah.
Başka bir bölgede yok.
Allah razı olsun. Evet. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
Sadece Urfa'da dağıtım yapın. Ha, tamam abi, teşekkür. Ya başıma yarım mı bana?
Hacı abi
Ha, bir habbe al.
alabilecek misiniz? Buyurun.
Sevgili seyircilerimiz, bizler de sıraya girdik. İftar yemeğimizi aldık. Tabii ki iftar yemeğimiz çorbadan, kuru fasulyeden, bulgur pilavından, tulumba tatlısından ve yeşil biberden oluşmakta. Şimdiden Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Efendim iftar sofrasındayız. Artık dakikalar kaldı iftar ezanına. Neler söylemek istersiniz? Burada olmak nasıl bir duygu?
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz böyle imkan yapanlardan. Allah inşallah bütün ümmeti Muhammed'e hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bütün Filistin'deki kardeşlerimize Allah yardım etsin inşallah. Hayırlı Ramazanlar diyoruz inşallah ümmete.
Peki efendim, Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu görevlerden memnun musunuz?
Ben çok memnunum. Allah muvaffak etsin. Allah işini rast getirsin inşallah. Sizlere inşallah başarılar diliyoruz ona.
Gerçekten çoluk, çocuk, yaşlı, büyük herkes burada.
Elhamdülillah öyle. Öyle.
Buraya akın ediyor.
Evet.
İftarını açmak için buraya akın ediyor.
Evet. Ee, Allah
Ve burada da iftarlarını açıyorlar. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Sevgili seyircilerimiz, şu an ezan okunuyor. Ee, bizler de iftarımızı açacağız. Ee, Rabbim herkesin orucunu kabul eylesin. Evet. Bismillah diyerekten. Bismillah. Evet sevgili seyircilerimiz, bu Ramazan ayında iftar çadırında Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu iftar çadırında orucumuzu açtık. Rabbim kabul eylesin herkesinki tabii.
Sevgili seyircilerimiz, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Rabia Meydanı'nda iftar çadırında yerimizi aldık. Gerek ben ve gerekse vatandaşlarımız iftarlarımızı açtık. Allah kabul ederse tabii ki. Ve geldik programımızın da sonuna. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına her şeyin en güzeli sizlerin olması diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, hayırlı Ramazanlar.